Merhaba arkadaşlar, benim adım Ediz Bicanoğlu ve bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Zaten çoğu herkes duymuştur ve oynuyordur. Önceden söyleyeyim. Neydi? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Nerede? Ha, sezona girelim. Ne? Ha. Ben zaten çok oynamadım. Birazcık oynadım. Onlarda da bir şey yoktu. Eğitimi yaptım. Birkaç kişiyle oynadım. Para kazandım. Yani o kadar bir şey yapmadım. Neyse şimdi maça başlayalım. Ha, bir de niye sesi kıstığımı söyleyeyim. Çünkü sesi açtığımda ben birkaç video daha çekmiştim. Onlarda sesim gelmemişti oyunun sesi yüzünden. Ben de kapattım. Şimdi hani kıstım da olmadı, kısınca da olmadı. Ama şimdi başlıyoruz. Ne dog. Ne kadar fakirim zaten görebilir. Ha, bir de bir taktik vereceğim size. Şimdi buzlamayı aldınız ya. Direkt direkt gol atmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Direkt basacaksınız. Ananı, şöyle gol atacaksınız. Gördüğünüz gibi 1-0 yeniliyorum şu an. Adam gelsin, gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Lan. Hadi be, olmadı. Adamın aslında bir yani söyleyemedim lan. Boşuna power'ı gitti. Ya yanlışlıkla zıplamaya bastım ya. At şunu. Ya döveceğim, gel buraya. Gel buraya yavrum. Gel buraya. Gel. Abi adam bana saydırıyor. Ben çok iyi oynuyordum. Ne oldu? Hayır, adam pro diyeceğim ama öyle değil yani. Heh, çok kaleli durdum. Penaltı gelsin. Gol olsaydı zaten yuh derdim ben ona. Ya bir gol atayım lütfen abim. İzin ver ya. Abi gıcık oldum, atamıyorum. Heh, penaltı. Amına koydu. Ya. Abi nasıl girmiyor ya? Gel lan, dalacağım, acımayacağım.
Ha, aman. Tövbe yarabbim, küfür ettirecek. Gel lan. Dur 4 saniyede de bir gol atayım bari. Hop, girdi mi girdi mi? Ha, girdi mi? Neyse 4-3. Son anda yalnız çevirdim. Ekrana da tükürdüm. Şimdi ya uçuş niye 2 gitti? Parayı boş ver de. Kaybettin evet. Ne kadar şanssız. Çüş 20, Ronaldo 47. Buzlamayı yine alayım. Para, aslında param bitiyor. Ben niye paramı harcadığımı da biliyorum. He, ben noob kralıydım zaten. Doğru ya, pro değilim. <laughs> Buzlamaya gerek kalmadı. Hoppa. Son anda gol atamıyordum ha. Ronaldo'sunu da yeniliyorum bakayım 2-0. Lan. Sözün üstüne gel. Vallahi billahi sözün üstüne geldi. Neyse gol at. Lan. Bak çok kalede durmak da kötü. Onun yanına gitmek de kötü. Çünkü onun yanına gittiğinde gol atabilir. Bak böyle atabilir mesela. Böyle atır yani, böyle noob kralını yenebilir. Benim bir tane arkadaşım var. Biz onunla beraber oynamıştık. Onu eziyorum ama. Ben de delireceğim ama ya. Abi laga girdi. Vallahi billahi laga girdi. Ama laga giriyor. Zaten aslında bir kere girdi. Şimdi oyunu suçlamayayım. Abi adam yedi. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Güzel oynuyordum ben. Abi ben güzel oynuyordum. Ne oldu bana? Ay abim diyorum. Ben hep yeniyordum. Şimdi ne oldu bana ya? Bayağı bir süre oynamayınca. Abi bu 9-3 yenilmek ne ya? Bayağı kötü oynuyorum neyse. Hayır, ben önceden herkesi yiyordum. Ay yiyordum diyorum. Yeniyordum. Bir de en iyiler geliyor bana. Delirmek üzereyim. Maç başlıyor. Başlasın yavrum. Son anda kurtardım yalnız.
Hadi kafayla gol atsaydım var ya, o müthiş olurdu. Uf, çok güzel oldu. Ama lag'a girip attım yani. Gol. Den den den. Perfect. Lan bir dur amına. Çüş. Abi lag'a giriyor. Yalnız onu bilerek ben ileri gittim. Bak gerçekten şimdi yiyeceğim diye demiyorum. Gerçekten bilerek gittim ama yiyeceğini tahmin... Ay. Üf, konuşamadım. Niye atıyorsun lan? Bilerek gittim de gol yiyeceğimi düşün. Adam artistik tasın Allah'ım diyor. Gol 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 gol. Adamda da ikimiz. Ne oldu, ne oldu lan? Bu maçı alabiliriz. Ben çünkü noob kralıyım. Evet. Diğer oyuncunun bağlantı. Gel yavrum hadi. Islattım ama. Den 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 den. Hadi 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 hadi. Headshot attı. Headshot. Messi. Messi. Hadi yavrum hadi. Tamam. Evet, bu sefer de kazandık. 100 liram aldı, 100 liram aldı. Şu P ne onu anlayamadım. Hadi şu 12 seyirci de P'yi ben anlayamadım. Galiba seyirci aslında, bilmiyorum. P'yi anlayamadım. Rakip aranıyor. Lehman. 27. Çüş. Bana niye hep güçlü geliyor ki, ben onu anlamadım. Geldi geldi geldi. Oh. Hadi be, ben vuracaktım, ben de önce davrandı. Ben onu buzlama alsaydım güzel olacaktı da. Bak lan nasıl kurtardım diyecektim. Hava atacaktım adama, gol yedi. Neyse, laga girdi, gol yedi. Zıplama tuşu çalışmıyor. Sokacağım lagını ama tövbe yarabbim ya. Heh. Laga girip duruyor. Ya 3'müş lan ben. Gol nasıl attım ama, nasıl attım ama.
Biz Sivaslıyız oğlum. Öyle kolay kolay pes etmeyiz. Oo, girdim girdim ha, girdi mi? Hadi hadi be. Din din du din din u. Lan bir vuramıyoruz ikimiz de. Daha var. Bu lan söz söyleyeyim de bari öyle at. Bak bak bak. Terbiyesize bak. Hadi lan. Bekle lan, ben bekliyorum. Hayvan ayak penal. He gerizekalı. Mal kendisi benden daha uzun beklemiş kalede. Hadi hadi gol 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 gol. Ne oldu? Girdi mi? Girdi mi? Ya sokacağım ama ya. Var ya bu yendi adam, yendi abi, bir maç ben yeneyim abicim, bak abi diyorum. Bak abi diyorum, abini sök. Ha. Adam 0 saniyede gol attı. Çüş yani. Bana da hep güçlü geliyor ama ya. Bana da hep güçlü geliyor. Ama bir maç. Abi ben eskiden güzel oynuyordum. Niye böyle oldu ki şimdi? Ben onu anlamadım. Girdi. Den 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 den. Bit. Messi. At hadi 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 hadi. Penaltı verdi. Sokacağım hakemine ya. Hakem hepsi. Abi adam hep kalede duruyor. Yani birazcık kalenin yakınında duruyor aslında. Hadi hadi gol mü gol mü gol mü gol mü gol. Gol. Ama adam yerine kıpırdamadı. Gel. Mal. Ya niye adam, niye adama niye şey gelmiyor? Gel lan. Lan bu son bölüm. Ay son bölüm diyorum. Neydi? Unuttum. Ha, zaten bitireceğim. Ha, girdim girdim. Hadi hadi. Adam kesin gol atacak şimdi bana.
Hadi penaltı nasıl? Heh. Hadi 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 hadi, böyle kalsın, böyle kalsın, hadi. Hadi hadi. Uy, 6 saniyede 2 aslında atar. Yani atamaz demeyeceğim. Hadi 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 be, gol girecekti. Niye yüklenemiyor lan? Niye yüklenmiyor? Ne sokacağım reklam. Ha. Evet arkadaşlar, 5-3 yendim. Yani ilk kere yenmeme ve işte kaç kere kaybettim bilmiyorum da. Neyse, kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Bye bye.